Bırakmayın boykotu. Bak artık kola şirketi salça satmaya başladı yani. Yüzde elli indirime gidiyorlar. Bunlar boykotun faydalarını gösteriyor. Yani onlar durduk yere yüzde elli indirim yapmadılar yani. Devam edin, vazgeçmeyin. Bedava verseler bile o melunların mallarını almamaya çalışın. Elinizden geldiği kadar seçici olun. Fazlasıyla seçici olun. Her şeyin alternatifi var. Deterjanın da var, bilmem nenin de var. Allah memleketimize öyle bir güç versin ki her şeyin muadilinin en iyisini yapabilmeyi bize nasip eylesin. Birçok şeyin muadilini yapıyoruz. Elektronik eşyayı yapamıyoruz. Evet, onun farkındayız ama elimizden geleni yapalım yani. Çünkü Gazze'de büyük bir soykırım var. Çoluk, çocuk, kadın, genç, yaşlı dinlemeden Müslümanları katlediyorlar. Ciddi bir soykırım yapıyorlar yani. Ciddi bir soykırım var. Öyle böyle bir şey değil. Son yüz yılda görülmüş en büyük bir katliamı yapıyorlar yani. Batılıların Afrika kıtasında yaptığından daha fazlaya gidiyor bu iş. Ama söylüyoruz, bu bitmeyecek. Bu savaş devam edecek. Bu savaş ta ki bizim topraklarımızın sınırına kadar, sınırına kadar, sınırından biraz öteye kadar gelecek. Allah'ın izniyle vakti saati gelince Efendimizin haber verdiği üzere bizim elimizle bu, bu toprakların Müslümanlarıyla bu iş durdurulacak. Ama ne vakit onu da bilen Allah. Resulullah Aleyhisselam vakit söylemiyor, olayı söylüyor sadece. Amik Ovası'nda bu iş durdurulacak. Kat'i bir şekilde durdurulacak. Hatta ehli küfür tarihten silinecek. Ne zaman Allah biliyor. Biz de onun için çalışıyoruz. Vaktini bilmediğimiz için. Ama Gazze'yi unutmayın.